<laughs>
Kızımız hep güzel olmaya çalışıyor.
Tabii ki de.
Eli saçından asla gitmiyor ya.
Ne yapayım, güzel mi ya? Evet.
Kazandık mı arkadaşlar?
Hayır, daha değil.
İnşallah.
<laughs> Birazdan yanımdaki arkadaş sınava girecek.
Ay.
Sınavdan sonra da direkt açacağım videoyu.
<laughs>
Abi çok kötüydü ya. Yapacak.
Ağlayarak çıkıyormuşum.
Aşamayı alıp geliyorsun Tuğba.
<laughs>
Hadi inşallah.
İnşallah olur.
İkinci aşama.
Kazanamayacak. <laughs>
Düşün o zaman Tuğba. Başla düşünmeye.
Düşünürken almam lazım. Çok önemli.
Düşünüyorum öyleyse bak.
Ya iğrençsin.
<laughs>
Tamam bak burada videolar çekiyoruz bugün böyle bir sürü.
İğrençsin. Kazandın.
Aha.
İstanbul bu. Bugün
Aynen
Tamam.
İstanbul.
bugün İstanbul vlogu. Çok mutluyuz.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
<laughs> Çok mutluyuz.
<laughs>
İzleyiciye hep şey vermemiz lazım.
Evet.
Hype, anladın mı? Hype.
Aynen.
Çok mutluyuz hype'ı.
<laughs> Şey.
24'ünde 25'inde Ankara'da çekiyoruz.
Oo, bu video oğlum şimdi ben tabii şeye girmedim. Sınavlara girmedim ya. Biraz böyle evet şu an yüzüm gülüyor ama
Evet.
Evet.
ben çok kötü oluyorum. Bak <laughs> çekeceğim. Kendi telefonumda telefonu koyacağım. O yatakta yatarken böyle boş boş tavana bakarken kendimi çekeceğim.
Hacettepe'ye gireceksin sen de oğlum.
Evet ya.
İşte çekersin onu.
Oo, çok heyecanlı.
Eskişehir olacak gibi. Çünkü Eskişehir'in zorunlusu...
Senin parçan zaten.
Hayır.
Fikret.
Evet öyle.
Pardon evet Fikret. Ama Triple daha iyi gibi geldi bana ya. Videolarda kendime baktım. Sadece dediğim gibi artikülasyon problemi var ama onu da sırada başlamadan önce şey yapmam lazım. Dilimi ısıttırmam lazım kanka.
Kamera. Ha.
Bir şöyle susam temizleme hareketimiz var ya.
Evet.
Onu bir yapıp şöyle ağzımı gerip açmam. Sonra konuşurken şey demem lazım içimden bir yandan. Ağzını açarak konuş, ağzını açarak konuş. Böyle daha rahat, daha anlaşılır. Zaten şöyle bir şey. O videoyu hemen onun arkasından attım. Şey oldu yani. Biraz daha anlaşılır. Kendime baktım evet dedim. Bu biraz daha anlaşılır.
Evet öyle.
Ya, tiyatlarda da sakin oynamayı düşünüyorum.
Bir de
Böyle hani at koşturur gibi değil de birine zaten Triple dayısına şey anlatıyor, isyanını anlatıyor.
Sakin baba. Sakin, hayır, sakinden kasıt hani enerji düşürmek değil ama hani <laughs> sakinden kasıt enerji düşürmek değil ya da yavaş oynamak, slow oynamak değil.
Ömer bilgi veriyor.
O anda kal, anın gerektirdiğini yap.
ben böyleyken çok çirkin.
Kafi.
Ya sen bir çirkinliğine değil bir şaka yaptı gülsün insanlar.
<laughs> Dur bir dakika.
Altına döşeyecekler, cringe bu kız nereden buldunuz diyecekler.
Şimdi arkadaşlar zeka seviyem bu kadar.
Monster life.
<laughs> Bitti.
<laughs> Sadece öyle saçı oynuyor.
Esprilerim de bu kadardı.
Ya 5 saattir 5 saattir bu kızlayım.
Daha fazla yok.
İnşallah sesim de güzel gidiyordur ha. iPhone'a güveniyoruz. iPhone 12 ile çekiyoruz, öyle boş değil. Gençler.
Gençler kendinize gelin ya. <laughs>
Evet. 2 dakikadır vlogdayız. Ha, oldu vlog.
Aa.
Nasıl çeviriyorum? Ya baba ben fenomen olacağım ya. Ben
Şey, bir dakika başlığı buldum. Mimar Sinan'ı nasıl kazandım? <laughs>
lanet olası.
Bırak tiyatroyu be oğlum.
Bak şey öyle bir şey olur da en son geçiyorsunuz kamera karşısına. Saçma sapan. Ya şunu oyna, şunu yaparsanız.
Yok.
Arkadaşlar şunu öğrendik.
Kazanamazsam da
Değil mi? Üçümüz karşıya geçiyoruz kameranın karşısına.
Aha.
Bu iş
Ben yine kazanamamışım ama. <laughs> Gene ikinci yılda kazanamamışım.
<laughs>
Alta yorum döşüyorlar. Barış sen bizim kalbimizi kazandın. Onunu sikeyim, hayallere bak.
kalp kazanmak kadar zor bir şey yoktur Barış. Sen bunu başardın.
Biz zaten Tuğba'yla şeyde İdo'da sözleştik. Biz artık fenomen olacağız ya. Biz şey yapmayacağız. Evet. Ya bir sahneye çıkıyorsun.
benden de ne olur var ya ama.
Sahneye çıkıyorsun. 3 tane adamı kendini beğendiriyorsun. Ha beğenmiş ha beğenmemiş. Ne fark eder ki? Önemli olan burada milyonlara oynamak.
Bunlar ne ola ki ya bunlar?
Hacı bunlar herhalde bilmiyorum ama bir şey değil mi? Daha şehre girdiğim gibi şey aletlerinin böyle kazımazı aletlerinin çalıştığını gördüm. İmamoğlu bile bile koymuş herhalde oraya. Sırf böyle yeni gelenler çalışıyor bu adam ya desinler diye, anladın mı?
<laughs> E tabii ki canım.
Yoksa dümen ya, koca dümen.
Başka türlü ne olur?
Hadi siyaset şakası da yaptım, herkes yapmaz. Her talk showcu yapmaz bunu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme hemen, komik olsun.
Buda'daki amca bize bakmıştı ya böyle dik dik. Bence o yüzden baktı. Sen siyaset şakası yaptı.
Ne diye lan? Ha.
Adam bir döndü böyle. Ne yapıyor?
Direkt mi döndü?
Direkt döndü çünkü.
Ya Ömer, sen bana testoyu bastın ya şimdi.
Ben anlamadım.
Evet.
Ben böyle terso yapanlara direkt dalasım geliyor ya.
Dal kardeşim.
Garip bir şekilde.
Ben buradayım.
Aga ne bileyim şeydeyiz, 66'yı bekliyoruz burada. Dayının teki bunu keseceğini biliyorum ama benden uzaklaştı, otobüse bakmaya dedim ki dayı bunun popoyu kesecek kesin. Dayıya böyle bakıyorum. Hadi dön kes de şey olsun. <laughs>
Bak, Dedemin insanlarında oynayan küçük çocuk var ya. Biliyor musunuz?
Neydi?
Ne koyayım onu.
Dedemin insanlarında.
Bilmiyorum.
Görsen tanırsın.
Bak 3 kişiden biri tanıyor, anladın mı? Ama YouTube'da öyle mi? YouTube'da 1 milyon takipçi oldu mu? Ne oluyor? Herkes.
İyi mi ya saçlarım? Birazcık papağan gibi oldum ama.
Arkadaşlar Tuğba saçları ise bir yorum yapın be. Hı? Hadi gene iyisiniz.
Saçları ise like.
Güzel kızlar getiriyorum bu kanala.
Ya suratım yamuk çıkıyor.
Ya salak salak konuşma, ne güzel işte, mis gibi.
Vallahi moralim bozuluyor.
Oo.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu?
Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Tuğba sınava girecek Mimar Sinan'a. Son direktifler.
Karnım çok ağrıyor.
Hani
Ben hiç hazır değilim.
sandalyeyi alsın mı?
Sanki girmeyecek.
Nasıl alsın?
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
İzin alsın mı? Bu tarz şeyler.
Böyle diyenden korkacaksın. Hiç hazır değilim. Kazanı veriyorlar vallahi.
Allah'ın izniyle kazanacağız. Başaracağız be abi.
Saat kaç?
13:14. Şu an moladalarmış. 10 dakika 9.
15 dakika sonra.
Ay çok heyecan yaptım şu an.
15 dakika sonra Tuğba böyle.
Ya böyle sanki hiç girmeyecekmişim gibi hissediyorum.
Mimarlıyım.
Neden öyle? Sanki böyle sınava hiç girmeyecekmişim gibi. Sanki oynamayacakmışım gibi şu anda.
Evet, bilmiyorum. Ben de öyleydim.
Kamera açıları nasıl? Bak seni konuşacağını anlayıp direkt
Yani
ya ben bu işi biliyorum.
Rahat ol. Ne diyebilirim ki yani bu his böyle olacak ve hani bunu engelleyemem ama
Ya şu an var ya video çekiyoruz ya arkadan geçen ezan okunurken dur. Ezan okunuyor. Sesim. Ha gelir ya, iPhone 12 bu ya. Arkamdan hiçbir şey diyen var mı acaba? Salağa bak. Bu da kesin fenomen.
<clears throat>
Gel şöyle yakın.
Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim? Bak saçlarım çok kötü benim şu an. Benim çok güzel olmuştu böyle olunca.
Gülüm güzel güzel işte toplu, derli.
Ama neyse ya.
zamanım var, yap istediğin gibi yap.
Girip
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
hiç hoca.
İyidir sen.
Hocam buraya veriyoruz selamı. Vlog.
Merhaba.
Heh, merhaba.
<laughs>
Sonra neden Ömer boş yere millete selam veriyor demesinler. Önemli bunlar.
Evet. Hocam buraya selam veriyoruz falan. Yemezler. Ben yemem. Herkes yer. Ben yemem.
Ne yani, yaşadın mı şimdi?
Azıcık ucundan.
Ya siktir. Oğlum şimdi adamlar diyecek Ömer niye millete selam veriyor durduk yere? Orada bir şeyi verdim, anladın mı?
Belgelerini al.
Al belgelerini al.
Saçın her şeyin istediğin gibi değil mi?
İyi mi şu an saçım kötü duruyor mu?
Ona sen karar ver, ben bilmiyorum.
Güzel güzel mis. Hemen şöyle verelim.
Evet.
Alalım abi, burada bekliyor. Tuğba abla bekliyor.
Ben belgelerimi alayım.
Her şeyini güzelce ayarla Tuğba bak. Bak pişmanlık yaşama.
Tamam.
Nasihatler bölümü. Nasihatler bölümü.
Ya keşke şunu da yapsaydım dediğim bir şey olmasın. İşin rahat olsun, hiçbir sıkıntı yok. İstersen kaybet. Ama bu olmasın yani, bu kötü bir şey çünkü.
Tamam. Ya zaten ne kaybedeceğim değil mi yani?
Ya 2 saat tuttum. Ben tam çektim, konuşmaya başladım.
Kimliğini al bir de.
Hadi gel de bir kahve ısmarlayalım sana.
Aynen, bir kahve ısmarlayalım sana.
Şöyle ağır filtre, şöyle çek kendine gel.
Aynen.
Beyni şöyle şey, kahvede ne pompalıyor beyin?
Ya böyle bir şey söyleyeceğim ya.
Kafein.
Şöyle kafam bir kafein pompalasın.
DT sınavı da böyle olmuştu. Öğlen 18 güzel yani bana sıra geldi.
Kimseden öğrenmedim ha. Kendim biliyorum bu bilgileri.
Bu güzele işaret çünkü DT'yi kazanmıştın Tuğba.
Ben bunu bir YouTube'a atarım ya.
Kimlik.
Ha? Bir YouTube patlar. Oğlum çok iyi çekiyor ya Ömer, lanet olsun.
Kimliğini de aldım.
Çok da yakışıklı gözüküyorum. Yani ben bunu hak etmiyorum.
Okey. Şeyi çıkar. Beline bağladığın hırkanı çıkar. Ver bunları bana.
Hadi.
Kıratta kullanacağım bir şey varsa unutma.
<clears throat>
Tamam.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Maskeni tak.
Ah, vallahi ben heyecanlandım. Bak kalbim atıyor ya.
Şurada dursun masken.
Yalan söylemiyorum.
Girerken takarsın.
Bak yalan makinesi gelsin ötmez.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Orkun getir.
Ya.
Boş ver, ben orada şaka yapıyorum. Oğlum YouTube şakaları ya. YouTube şakalarını anlamıyor. Hadi görüşürüz.
Bakalım bir biz girebiliyor muyuz acaba ya? Sen gir bakalım Tuğba.
10 dakika geçti.
Hadi.
Alıp geliyorsun.
Kapat.
<clears throat>
Konuşuruz. Acele etme.
Tamam.
Konuşuruz. Yanakların kızarmış, çok heyecanlanmışsın belli.
Evet. Çok heyecanlandım. Ama istediğim gibi olmadı.
Utanmışsın da.
Ben çok mutsuzum. Çok şey oldum böyle. Tek düze ilerledim sanki. Yapamadım yani. Yapabildiklerimi yapamadım sınavda. Çok sinirlendim kendime şu an. Saçım başımı yolacağım.
Tamam. Ya ne yapmak istiyorsan onu yap.
Tamam, sakin ol.
Gerçekten ağlamak istiyorsan ağlayabilirsin.
Yok, ağlanacak bir şey yok şu anda.
Hani ne yapmak istiyorsan onu yap.
Hiçbir şey kaybetmedim ben, öyle düşünüyorum. Daha çok var.
Hocam kötü ama biraz ya. Yani şey olarak.
<laughs> Drama zaten kötüydü. Ya ben başta ne yapmam gerekiyor falan böyle şaşırdım bir. Öyle bir salaklık vardı üstümde ya, ben dedim ki gitti yani şu anda gitti. Üstümde bir salaklık vardı çünkü.
Hadi o zaman ikinci aşama için tekrar gel.
İlk sınavın.
Evet.
Oğlum çok terlemişim lan.
Terledim. Oradakiler biraz,
Hani götüm terlemek terimi vardır ya.
evet, oradakiler biraz şey konuştuk falan çocuklarla. Yapabilirsin, yapabilirsin. Sıkıntı yok falan.
Hadi bakalım.
Onların mesela 3. denemesine falan olmuş o çocuk. Bir tane çocuk vardı böyle.
Ne diyoruz biliyor musun? İlk sınavımız ya.
Aha.
Evet, biraz salgılar.
Ne oldu?
İlk sınav ya. Salgılar vücut. İstemesen de böyle.
Ve böyle aslında bir heyecanım yoktu.
Hemen buraya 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 buraya.
Ama nasıl desem boş vermişlik vardı sanki üstüme. Böyle şey olmayacak umutsuzluğuyla mı girdim artık bilmiyorum ama tuhaf bir şeydi ya, anlayamadım. Ben devlet tiyatrosundaki sınavda bile böyle olmamıştım.
Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya.
Kapatıyorum. Burasını almam gerekiyordu. Birazdan ağlayacak.
Ağlamak.
Ağlarken ben çaktırmadan çekerim şöyle, tamam mı?
Tamam.
Sıkıntı yapmayın. Şu an hani kamera var ya.
Sen de boş ver.
Ya çok <laughs> kolay gelsin dedi.
Ne dedi? Bir daha söyle.
Kolay gelsin dedi. <laughs>
Hocalar sana ne dedi?
Hayır, yanlış bir şey söylememişsin.
Hocalar sana ne dedi? Onu söyle bana.
Şaşırdılar bir ama.
Hayır. Ya dur ya, şaka geldi.
Hocalar bana ne dediler?
Ne demediler? Sana nasıl baktılar?
Böyle iğrenerek baktılar yani. Gibi olmuşsun der gibi baktılar.
Kağıdın altında diyor ki efendime söyleyeyim. Hocalar size psikolojik baskı yapmakta özgürdürler.
Ya yapsınlar bak valla.
Bakışlarıyla, sözleriyle.
Hocanınki de etkilemedi de bende bir şeylik vardı. Ben anlayamadım. Kendimi böyle cimcikleyip kendime getirecektim. Yalnız kadını ben güzel oynayamadım ya.
Ciddi misin?
Evet.
Ya yalnız kadında ümidim var dedim. Belki oradan sempatiklik kazanır. Çünkü orada mimikleri çok böyle tatlı oluyor.
Hiç sempatik değildim mesela orada ben.
Ama diğerinde biraz böyle sert olunca biraz sertliği de başaramıyor bu arkadaş.
Minnoş bir kız oldum.
Evet. Yani gerçekleri biraz söylemek gerekiyor arkadaşlar. Etrafımızda gerçekleri söylemeyen varsa
Hep iyi kalplilikten ya gerçekten. Ben artık bir şey demek istemiyorum. Çok sağ olun. Yeter.
mikrofonu şöyle vereyim ya.
Yeter.
Bütün sesler duyulsun. Bir de vlog çekmek çok şey geliyor bana ya. Millet sanki hep beni izliyormuş gibi, anladın mı? Oğlum elimde 12 liralık telefon var. Taksi geliyor diyorsun, önüme atlıyorsun.
Hayır.
Biliyorum.
Bana acımıyorsun.
Şurası boş. Şurası boş.
Telefona acı.
Ben bir şey yok.
Telefona acı.
Şurası boş ama sandalye yok galiba.
Evet. Ben ondan önce bir çocuk girmiş duymayanlar için.
Bak şimdi dedikodu yapıyorum ama şu an Kayıt alınmasın. İleride falan kullanırsın. Çok beğendim.
Vallahi YouTube'a atacağım.
Ama adını bilmiyorum.
Belki belki o da izleyecek.
Tanımıyorum ya. Çocuğu hiç görmedim yani.
Diyecek, o kahpe çocuk benim diyecek.
İzlesin ne yapayım? Tatlı demeyin ki tatlı
Kahve
Ben dur dur sen anlat.
demeyeceksin.
dünyasına oturalım mı?
Sen anlat, ben onu yumuşatırım, anladın mı?
Tatlı demeyeceksin bak.
Şey yazar alta.
Şimdi buna soruyorlar, tamam mı? Geçen bu senenin öğrencileri. Dediler hani sen ne yaptın falan filan işte. Ondan sonra bu diyor ki bu sene ilk senem. İlk ve tek denediğim okul. Bundan sonra başka bir okul denemeyeceğim. Falan filan konuşuyor. Dedim ooo bunun egoya bak anasını.
<laughs>
Ondan sonra ben içimden şey yapıyorum ama <laughs> sonra da hemen şey dedi işte ben dedi normalde oyuncuyum dedi. Ben oyuncuyum. Ama tiyatroyu daha önce denemedim dedi.
Ya oğlum bak. Bak o çocuğu gördük, şey değil mi? Kıvırcık saçlı bir çocuk değil mi?
Hayır ya.
Ha tamam.
O değil, yanlış. Yanlış.
Oğlum bize geldi selam verdi. Nasıl egolu?
O değil, o değil.
Benim gibi insan selam verdi.
O bana yardımcı oldu sağ olsun, teşekkür ederim.
Kıvırcık saçlı.
Evet.
O TRT1'de oynuyordu lan, Beyek'ti.
Ya nereden hatırlayayım ben şimdi çocuğu ya?
Tabii oğlum o film varken sen daha embriyoydun.
Ama manyak mısın? Çocuk aynı yaştayken nasıl embriyo olayım?
Evet öyleydi. Aa evet pardon. Sorry, düzeltme. Hemen düzeltme yapıyoruz.
En fazla 21 yaşındadır yani.
Hayır 18.
Neyse işte. Şimdi bak dur sözümü kesmeyeyim, bir şey anlatıyorum şurada.
Tamam evet şu an sende.
Ha ondan sonra işte bu bayağı bir dizide oynamış, ben hatırlamıyorum şu anda. Hiç görmedim de bu arada. Dizileri de izlemiştim bazılarını.
Dümenci.
Ondan sonra çocuk dedi işte dedi,
Ya bu işler diziyle olmuyor.
hatta dedi ödülüm var dedi. <laughs> En iyi erkek oyuncum neymiş? Allah'ım dedim, Allah'ım.
Kim oğlum o ya?
Yürüyen ego ya valla. Ama arkamızdan falan gidiyor.
Ben de konuşuyorsun sandım en iyi oyuncu ödülü falan.
<laughs> Bir tanesi de burada.
Nereye gittin lan? Kur'an çarpsın korktum düştü falan sandım.
Buradan yiyor. Bilmiyorum, gözükmüyor.
Saçları
İşte ondan sonra dedim. Sonra bana laf attı. Sen dedi ilk defa mı giriyorsun dedi. Ben dedim evet dedim, ilk defa giriyorum. Ondan sonra işte konuştuk falan filan öyle. Ben çok sallamadım yani. Normal konuştuk, muhabbet hiçbir şey yapmadım. Bu kadardı. Dedim yani rakiplerime bak.
sallamaz.
Bu ego ne ya? Arkadaşlar benim egom var mı?
Erkekleri sallamaz.
Benim egom var mı? Şey, var mı? <laughs> Bir şey söylesene. Öyle yani bu kadar.
Öf, sana şöyle bir linç giydirseler de böyle o kaşını gözünü bir daha oynatamasan. <laughs> O hareketler çok pis, orayı keseceğim. Neyse kapatıyorum ben.
Yani sen şu anda bana ne demek istiyorsun?
El aleme rezil olduk. İnsanlar bana nasıl bakıyor biliyor musunuz? Sanki kimse...
Ha, bu anılar için ha.
Hı.
Anılara yolculuk abi.
Anılar.
<laughs>
Kapatıyorum.
Şu ağlayarak izlerim artık bunu.
Aynen. Güzel ama.
Saçım da çok kötü pırasa gibi.
Ne gibi?
Böyle girdim bir de pırasa. Adam demişti saça bak bunu almam zaten.
Pırasa. Ya. Manyak ya oğlum, yan çek. Vlog çekiyoruz. Fotoğraf çeksene şöyle.
Bakın.
Ne yaptın?
Çekeyim. Hayırdır ya? Evet Tuba, anlat bakayım ne oldu?
Boyum yetmiyor diyorum ya.
Öldüm ya. 8 saattir ayaktayım. Ya bir sınav dedi. Karı sınava gelmemiş ki, fotoğraf çekinmeye gelmiş. Yok orada, bu şurada çekin, yok burada çekin.
Öyle mi?
Yeter ya. Hadi gidelim de.
<laughs> Yürü yürü buradan çıkıyor.
Hadi.
Hadi gidelim de. Ha, vallahi yeter artık ya.
Bir şey demek istemiyorum artık.
Hadi gidelim desene, dur keseceğim.
Hadi gidelim hadi.
Ben konuşacağım. Yeter vallahi ya.
Hadi gidelim.
Nereye, buradayım? Ne olur.
<laughs>
Ya hiç olmuyor, yemin ederim hiç olmuyor ya.
Oyuncu, <laughs> oyunculuk.
İlk de yapsaydı çok güzel olacaktı.
Oyunculuk.
Ya ben nereden bileyim ya?
Ben orayı kesecektim.
Of.
Ah, video açıldı, ben gene bir enerjisi oldu, farkında mısın?
Evet, evet.
İşte seni böyle video...
Oynuyorum, vallahi oynuyorum ya.
<laughs>
Gerçek bir oyuncu.
Kameraya karşı kamerayı görünce kamera.
Kamera.
<laughs>
Gemideki kamera. <laughs>
<laughs> Çok merak güzel. Bak sonradan geldi bana. <laughs>
Orayı montajda keseceğim. Arkadaşlar bu kız harbiden gelmemiş. Buradan eğer
Konuma bakmam lazım.
Ne alaka ya?
Videoyu kapatıyorum.
akrabalarımdan biri izliyorsa
Videoyu kapatıyorum. Konuma bakmam lazım.
Tamam.
tamam bak.
Oynuyor gibi yapıyordum. Sonra çocuk böyle böyle.
Dur kirli.
Rezil oldum yani birazcık. Bu kadar.
Hocam kadınların rezil olabileceğini düşünüyor musun?
Her zamanki gibi. <laughs>
Mesela kadın her boku yese o cool filan, erkek yapsa sallağa bak.
Ya ne alaka? Ne alaka?
Sallağa bak. Kendini cool sanıyor.
Aman aman aman.
Kız yapınca
Boş yapma.
bir de kız bir hafif güzelse güzel yapıyor. Öyle değil mi hocam?
Hayır.
Hadi be bak. Bakıyor bana.
Kabul etmiyorum.
Üf, taşa gel.
Ben hiç öyle bir şey yaptım mı?
Taşa gel. Uf, arkamdan geçti.
Tamam,
Öldüm ya. 8 saattir ayaktayım. Ya bir sınav dedi. Karı sınava gelmemiş ki, fotoğraf çekinmeye gelmiş. Yok orada, bu şurada çekin, yok burada çekin.
Öyle mi?
Yeter ya. Hadi gidelim de.
hadi.
Yürü yürü buradan çıkıyor.
Hadi gidelim de. Ha, vallahi yeter artık ya.
Bir şey demek istemiyorum artık.
Hadi gidelim desene, dur keseceğim.
Hadi gidelim hadi.
Ben konuşacağım. Yeter vallahi ya.
Hadi gidelim.
Nereye, buradayım? Ne olur.
<laughs>
Ya hiç olmuyor, yemin ederim hiç olmuyor ya.
Oyuncu, oyunculuk.
İlk de yapsaydı çok güzel olacaktı.
Oyunculuk.
Ya ben nereden bileyim ya?
Ben orayı kesecektim.
Of.
Ah, video açıldı, ben gene bir enerjisi oldu, farkında mısın?
Evet, evet.
İşte seni böyle video...
Oynuyorum, vallahi oynuyorum ya.
Gerçek bir oyuncu.
Kameraya karşı kamerayı görünce kamera.
Kamera.
<laughs>
Gemideki kamera. <laughs> <laughs>
Çok merak güzel. Bak sonradan geldi konu.
Orayı montajda keseceğim. Arkadaşlar bu kız harbiden gelmemiş. Buradan eğer
Konuma bakmam lazım.
Ne alaka ya?
Videoyu kapatıyorum.
akrabalarından biri izliyorsa
Videoyu kapatıyorum. Konuma bakmam lazım.
Tamam.
tamam.